Evet canlar, bugün yeni bir başlangıç yapacak olanlar için doğru zaman mı, doğru karar mı? Yeni bir başlangıç, bu yeni bir ilişkiye başlamak olabilir, yeni bir yere taşınmak, yeni bir işe başlamak. Evet, başlayacağınız şeyi siz biliyorsunuz ne olduğunu ve size üç deste hazırlayacağım. Aralarından birini seçeceksiniz ve e, kararlarınızın doğru olup olmadığına bakacağız. Evet. Kararlarınız doğru mu bakalım. İki kart geldi ona. Burada iki karar var galiba. Yeni bir başlangıç yapacağız. Kararımız doğru mu? Kolektif ve zamansız zamana bir bakın. Video karşınıza geldiyse ona göre bir cevap alacaksınız. Evet. Yeni bir başlangıç yapacağım. Kararım doğru mu? Evet. üç destemiz var. bir, iki ve üç. Aralarından birini seçin ve başlayalım. Birinci destemiz odak, kristaller, meleklerden gelen yardım, ilahi rehberlik, sevgi dolu destek ve para prensi. Gerçekten başlangıcınız için çok doğru bir zamandasınız ve doğru bir karar vermişsiniz gözüküyor. Hatta belki rüyalarınızda gördüğünüz, içinize doğduğu, e, aklınıza bir anda geldiği, durup dururken olmuş olabilir. Hiç normalde vereceğiniz bir karar değildir. Çünkü e, gerçekten size yardım eden ilahi güçlerden, bu inandığınız her neyse, melekleriniz olabilir, Tanrı, Rabbim, her neyse e, güvendiğiniz herhangi bir <coughs> güç var burada ve onun yardımıyla aslında bu yeniliği yapacağınız gözüküyor ve odağınızı hiç bozmayın. Gerçekten e, eğer e, bu yeniliği yapmak için odaklandıysanız, bir karar aldıysanız, e, bu bir kararsızlıkta oluyor da olabilirsiniz. O odaklanmamanızdan kaynaklı. Zaten biraz oturup düşünseniz e, bu yeni başlangıcın sizin için hayırlı olacağını ve size getiriler getireceğini de görebilirsiniz. Bu bir teklif olabilir. Birisine bir teklifte bulunmak ya da birisinden teklif almak olabilir. Yeni bir iş teklifi olabilir ya da para kazandıracak bir şey olabilir. Bunun maddi, manevi kazançlarını da alacağınızı söylüyor. Yani kararınız, yeni başlangıç için kararınız gerçekten doğru bir karar ve meleklerden de gelen yardım var. Belki işaretler görmüşsünüzdür. Kararınızı almada bu gördüğünüz işaretler yardımcı olmuştur. Sevgi dolu destekten de bahsediyor zaten. İlahi rehberlik aldığınızdan bahsediyor. Bu kararın eğer net karar vermediyseniz, hala iki karar arasındaysanız bile, bakın burada iki elini açmış. Rüyalarınızda rehberlik talep edin. Benim şu konuyla ilgili yardıma ihtiyacım var. Bana yardım edin, bana yardım gösterin. Çünkü bunu talep etmek gerekiyor arkadaşlar. İster meleklerinize inanın, ister bütün dualarınızı Allah'a yapın zaten de. E, zaten e, duayı duyup iletenler melekler. E, dilerseniz onlardan yardım isteyebilirsiniz. Talep etmek gerekiyor arkadaşlar. İlk grup böyleydi. Biraz detay alalım.
Evet, belli bir yıkımı yapıp vermeniz gerekiyormuş o kararı. Bir şeyleri yıkıp yolunuza devam etmeniz gerekiyormuş ama ardından çıkan kartlar çok güzel. E, bu yıkımın size neşe, huzur, kutlama, işte üzümleri görüyorsunuz, bolluk olarak geleceğini görüyorum. Mevcut bir durumda çok fazla durmuş olabilirsiniz. Onu değiştirmek, yani mevcut durumu yıkmak sizin için çok hayırlı olacak. Burada bir ilişki de olabilir gibi gözüküyor. Aslında hayal ettiğiniz oturaklı, güçlü, böyle kendi işini yapan olabilir, sözü geçen olabilir, özü sözü bir olabilir, eli iyi para tutan biri olabilir. Ee, bu kadın erkek fark etmez. E, ilişki olarak sorduysanız evet, e, bu vereceğiniz karar mevcutu bırakıp diğerine geçmenize hayırlı olarak bakıyor. İlahi yardımınız da var gözüküyor. İkinci gruba bakalım. Buna zaten iki kart gelmişti. Şimdi burada da yeni başlangıcı tamamen olumlu karşıladı. E, yalnız bu ikinci grubu seçenlerin bazılarında biraz e, tutku eksikliği var. Bazılarında da mevcut durumu, durumu bırakmayla ilgili sıkıntılar var. E, fakat ikisine de başarı kartı çıktı. Çaba artı niyet. Evet, ikinize de e, iki gruba da, yani şimdi iki grubunu seçen diyorum ama e, bu kolektifte ikiye ayrıldı. Birinde tutkusu eksikmiş, yeterince e, yapmak için gaza gelememiş, yani o değişikliği yapmak için, o yeniliği yapmak için. Diğeri de mevcutu bırakmak istemiyormuş, mevcut durumdan çıkmak istemiyormuş. İkisine de e, çaba artı niyet koyarsan bu yapacağın, niyet ettiğin şeye sana başarı vereceğim diyor kartlar. Çok net çıktı, buna da yani <laughs> detaya bile gerek yok. Ve bu imparatoriçe, e, gene dişil veya eril bakabiliriz bunu, yani e, kadın veya erkek olmanız fark etmez. Burada diyor ki tahtında oturuyorsun, hiçbir şeye, hiç kimseye ihtiyacın yok. Yani bu yaptığın yenilikle artık istediğin kişi olabilirsin. Kendi kendine yeten, e, saygı duyulan, e, her neyse hayalindeki, e, bu hükmeden de bir halde, hatta hamile de bir kadın bu. E, bu her neyse yapacağınız yenilik, bunun için yeterince e, tutku hissetmeseniz bile lütfen çaba gösterin. yüzde beş, on, yirmi azıcık azıcık ufak ufak çaba gösterirsiniz. Çünkü niyetiniz bellidir. O niyet yolunda çaba gösterirsiniz. E, örneğin basit bir şey yapıyorsunuz diyelim ki o hayalinizdekini gerçekleştirmek için ufak bir adım atacaksınız. Bunu bu niyetim sebebiyle atıyorum diyeceksiniz o adımı. Kendinize bunu duyuracaksınız. Başladığınızda yavaş yavaş tutkunuz da ateşlenecektir. Aynı şekilde kolektifte ikiye ayrılan e, diğer grup için, yani ikiyi seçen, sizin için de mevcut durumunuz e, çok size rahat, konforlu geliyor olabilir. E, fakat e, bu çaba ve niyet e, sonuçları berekete götürüyor diyor. E, bir değişiklik sizin için de iyi gelecektir. Biraz detay alalım isterseniz. Bu tutkusu yetersiz olan arkadaşlara, bir de mevcut durumu terk etmekte zorlanan arkadaşlara.
Tutkusu yetersiz olan için eğer bu e, ilişki değilse sorunuz, yeni başlangıçla ilgili sorunuz ilişki değilse gene e, gerçekten tutkuyla sevebileceğiniz bir şeye doğru gidecek bu niyetiniz diyor. Eğer karar verir, çaba gösterirseniz ve eğer ilişki ise de evet bu e, gelecek vadeden ve karşılıklı e, sevginin, saygının olduğu bir ilişki olacaktır diyor. Bu tabii iş içinde olabilir, herhangi bir yeni başlangıç içinde olabilir. Evet, <laughs> zaten bu mevcut durumu terk etmekten korkan demiştik. Sıfırdan başlamaktan korktuğu için. Arkadaşlar bu sizin genel halinizmiş. Yani mevcut durumu terk etmek, konfor alanından çıkmak, düzenini bozmak, bu basit bir spora başlamak bile olabilir. Ee, mevcut durumu genel olarak siz terk etmeyi sevmiyormuşsunuz. Bu da duygusal sebeplerden dolayıymış. Lütfen bunun altındaki bilinçaltı kodlamalarınızı kontrol edin. Bakın yeni bir şeye başlayıp böyle elinizde patladığı mı oldu? Yoksa yenilikler yaptığınızda yüzünüze gözünüze mi bulaştı? Ya da mevcut durumu terk ettiğinizde birileri sizi eleştirdi mi? Şey mi dedi yani, ay ne oldu şimdi eski köye yeni adet mi getirdin falan mı dediler? Bir kontrol edin bakalım. Yeni bir şeylere başlamaktan korkuyor olabilirsiniz ya da toprak grubu bir burcunuz olabilir. Çünkü yeniliklerden, mevcut düzeni bozmaktan genellikle toprak burçları korkuyorlar. Evet, şimdi üçüncü gruba bakalım. Bakalım ne diyormuş bize? Yanardağ, havaili, gizli bilgi, akış kayıtlar, sessiz anlayış ve kupa şövalyesi. Şimdi bir kere bir yenilik yapmaya aniden karar vermiş olabilirsiniz. Bir şeyleri değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Ama bir şeyleri sürekli değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Bir öyle bir böyle. Sürekli hareket de iyi değildir demeye çalıştı size ilk önce. Ee, bu aklınızdaki o yenilik kararı üzerine biraz daha düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bakın burada diyor ki gizli bilgi, akaşık kayıtlar, sessiz anlayış. Biraz sakin kalıp, bakın çok ani değişiklik yapmaya gerçekten gerek yok. Biraz sakin kalın. Biraz kendi özünüzle, sezgilerinizle e, iletişime geçin. Sessiz anlayış. Bu bir meditasyon olabilir. Bir meditasyonla çok daha net bilgiler alabilirsiniz veya oturursunuz kendi kendinize düşünürsünüz. Aynı kapıya çıkıyor. E, gizli bilgi sizin için belli bilgiler açılacakmış sezgisel olarak. İçinizden kendinizin konuştuğu, kendi kendinize karşılıklı konuşurken vereceğiniz bir cevap. Yine buradan sizi bir yerlere götürecek. Bakın bu muhtemelen bir ilişkiyi bitirmek veya yeni bir ilişkiye başlamak olabilir. Ee, çalışmayla ilgili soranlar da varmış. Her iki türlü çaba gerektiren bir durum. <laughs> Her iki türlü <laughs> her iki türlü de e, bu çaba gerektiren bir durum. E, diyor ki oturun düşünün öncelikle. Çok hızlı karar veriyorsun. Bekle, bir dur, sabret, sakin kal. Öncelikle sakin kal. Bir e, gizemli bir bilgi varmış içinizde. Biraz düşündüğünüzde ortaya çıkacak. E, onu düşünmeden, o yanıtı almadan, içinize sormadan, örneğin belki rüyalarınızda görmeden, bir işaret görmeden bu kararı almayın, yeni başlangıç yapmayın. Çünkü belli korkularınız varmış, ikilemdeymişsiniz. Evet, şimdi mevcut durumu Koru diyor bir kere. E, ikilemdesin, korkuların var. E, evet, ikilemde olup korkularım olduğu için aniden karar veriyorum diyor bu zaten. Genel özelliğiniz buymuş sizin ama bu sefer elinizde patlamasın. Çaba gerektiren bir yenilikmiş bu. Düşündüğünüz şey. Uğraşmanız gerekirmiş. E, sonucunda belki beyaz atlı prense ulaştırıyor. Fakat mevcutu koru diyor. Burada korkularıyla yüzleşmeye hazır olmayan bir grup var. Ya da belki sezgilerinizle konuşurken gerçekten bulacağınız şey neyden korktuğunuzdur. Neyden korktuğunuzu da bir soralım. Ah, başarıdan diyor. Başarı ve sorumluluk. Arkadaşlar bakın, bilinçaltı okumaya döndü bu. Başarı ve sorumluluktan korktuğu için e, mevcuttaki durumu devam ettirmekten korkuyormuş. Sorumluluk almaktan korktuğu için mevcut durumunu devam ettirmekten korkan biri var. Yanlış yapmayın. Gene size bağlı ama biraz sezgilerinizi dinleyin diyorum. Evet, açılımımızı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ne tarz videolar bekliyorsanız onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini okuyoruz. Ayrıca TikTok'taki canlı yayınlarımıza da katılabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar da alabilirsiniz. Videoların uzun halleri YouTube'da. Bize destek olursanız çok seviniriz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.